Kazakistan'da açık hava arkeoloji parkı Kültürbe yerleşiminin inşaatının ikinci aşaması tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi müzeleştirmeye meşguller. Tarihi ve mimari anıtların ana yerlerine kubbeler yerleştiriliyor. İlk aşamanın Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'nin topraklarına ana girişin iyileştirilmesini içerdiğini belirtmeliyiz. Orta kısımda bir amfiteyatro inşa edilmiş, heykellerin ve çeşmelerin yerleştirildiği bir bahçe düzenlenmiştir. Her aşama UNESCO'nun uluslararası uzmanlarıyla koordine edilmektedir. Proje UNESCO himayesinde uygulanıyor. Ana hedefi ülkemizin kültürel mirasını incelemek, korumak ve yaygınlaştırmaktır.
Осы жерде үлкен бір бүкіл әлемді туристі көретін бір үлкен бір музейный
Şu anda burada inşaat çalışmaları sürüyor. Dünyanın her yerinden turist çekecek bir müze yapılacak. Müzede nadide parçalar yer alacak. Antik Kangu Devleti'nin dönemine kadar uzanan yazılar da dahil. Kazı bilimciler ve tarihçilerimiz tarafından çeşitli metinlerin bulunduğu levhalar keşfedilmişti. Yıl sonuna kadar çalışmaları tamamlayıp tüm zenginliğimizi ziyaretçilerin beğenisine sunmak istiyoruz.
Жасап, осы көрермендерге көрсетіп, осыны ашуға осындай жұмыс істеп жатырмыз.
Parkta dünyanın dört bir yanından gelen konuklar diğer mimari unsurları da görebilecekler. Bu sayede Türkistan tarihinin farklı döneminde nasıl bir yer olduğunu hayal etmek mümkün olacak. İl Valiliği turistik alan sadece yetişkinler için değil çocuklar için de ilgi çekici olacağını belirtiyorlar. Gelecekte misafirlerin bilişim teknolojisini kullanarak zamanda yolculuk yapmaları sağlanacak. Onun için tüm bilgilerin dijital ortama aktarılması planlanıyor.